Hüseyin Köroğlu. Çok değerli bir sanatçı kardeşimiz, buradan selam gönderiyorum kendine. Onun Atatürk'ün hayatı, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı destanını anlatan şeyini iki bin on dokuzda, özellikle on dokuz Mayıs'ın yüzüncü yılında ben buraya getirdim. Ve maalesef elçilikte bunların ödemesinde bize ciddi sıkıntılar çıkardı.
Tam Sayın Sayın Bakan, Sayın e hocam
Dolayısıyla söylediğimiz başka bir şeydir. Yani birilerinin işine
Anlaşıldı.
bırakman ama konuşayım ben.
geleni gelmeyenin
Evet,
Cemal
meselesi değil.
evet, teşekkürler.
hocam bırak konuşayım.
Açık
Hüseyin Köroğlu'nu söyledin, tam da noktasına geldin. Hüseyin Köroğlu'nun burada gelip de e, okullarda tiyatro oynamasıyla birlikte ve Sayın Hüseyin Köroğlu'nu ben Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a söylememle birlikte aynı gün, aynı anda bir talimat verdi. Dedi ki Sayın Hüseyin Köroğlu'yla bizim e, ekiplerimiz buluşsun ve Kıbrıs mücadele tarihiyle ilgili derhal bir senaryo yazılsın ve Hüseyin Köroğlu da içinde oyuncu olarak, baş oyuncu olarak çalışsın dedi. Hatta ben Hüseyin Köroğlu'nu buraya davet ettim. Erenköy mücahitleriyle defalarca görüştürdüm. Erenköy hikayelerini kaleme alması için hatta özel izin çıkarıp da kendisini e, Erenköy'e götürüp bu e, Erenköy mücahitleriyle bir sürede kalması yönünde, o hissi hissetmesi yönünde kendisi bir görüş belirledi ve bu konuda burada sizin hassasiyet gösterdiğiniz konularda ve itiraz etmek için değil belki ama temkinli olmak için söylediğiniz maddede o maddeyle birlikte Sayın Hüseyin Köroğlu'nun da adını vermeniz bana da bir hatırlatma oldu. İl, e, Sayın Bakan dedi ki Sayın Hüseyin Köroğlu'na derhal iletişime geçin. Erenköy mücadelesiyle ilgili bir senaryo yazılsın. E, bütün hikayeler tespit edilsin ve orada e, tüm masrafları da e, Türkiye Turizm ve Kültür Bakanlığı karşılasın şeklindeki bir tavrı da burada söylemek durumuna, e, durumundayım. Hatırlattığınız için de teşekkür ederim.
bir cümle ekleyeyim son olarak da öyle bitiresiniz.
Teşekkürler.
Bir zamanlar Kıbrıs'ta onun senaryosu, ona da e, rol teklif edildi Sayın Hüseyin Köroğlu'na. Senaryoyu görünce ben bu işe girmem dedim dedi. Hüseyin Köroğlu'nun paylaşımıdır bu. Herkes bilsin.